Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes Batur. Bugün sizlerle birlikte kim daha iyi challenge yapacağız. Kim daha iyi challenge ne oluyor bilmiyorum ama. Neyse, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar oda vlogu çekeceğiz. Oda vlogu, evet. Ne kadar ilginç bir video olacak inanamazsınız. Çok yaratıcılığın dibine dibine vuracağız bugün. Çünkü odam çok büyük falan diyor. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugün hep birlikte diyeceğim de tek başımayım şu an. Oh, size bugün bütün günümü geçirdiğim yeri göstereceğim. Herkes böyle ilkten ben görüyordum böyle YouTuber'lar şey yapıyor. Oda vlogu diyor da ulan ne saçma diyorum. Dört duvarın arasını insan ne diye vlog diye çekip gönderir ki yani. Herkes de aynıdır yani. Herkesin odası aynıdır. Bir yatak, bir çalışma masası, bir pencere, bir kapı. Dört tane de duvar. Öyledir yani. Oda vlogu denilen şey saçmadır özünde. Ama gelin görün ki dedik biz de topluluğa ayak uyduralım. Ne kadar saçma maçma olsa da biz de yapalım. Değil mi arkadaşlar? Hadi başlayalım. Size hemen oturduğum yeri göstermek istiyorum. İşte ben bütün gün burada oturuyorum. İşte oturduğum yer burası. Şunda oturuyorum ben. Bu da bilgisayarım. Bilgisayarımı kullanıyorum burada. Bu da benim lambam. Lamba da bazen lazım oluyor bana. Çünkü burada çöpleri göstermeyeyim size. Başka neyimiz var? Başka neyimiz var? Aha, tabii ki işte burada dumbbell'ımız olmazsa olmaz bir şey. Dumbbell. Ben bunlar olmadan yapamıyorum. Her gün kaldırıyorum bunları, indiriyorum. İndiriyorum. İndirdikten sonra tekrar kaldırıyorum. Kaç kilo biliyor musunuz? 11,5 kilo falan bir tanesi. Ya bunlar bana hafif geliyor. Ya. Ya ben güçlüyüm ya da bunlar bir insan için fazla ağır değil. Neyse, dumbbell şöyle bir masamız var. Bakın şunun altında ne varmış ona göstereyim. Tabletimiz var. Evet, tablet. Ama bunun ekranı kırık, çalışmıyor. Bunu da koyuyoruz yerine ve şurada daha ne göstersem size. Şurada ne var biliyor musunuz? Benim eski bilgisayar kasalarım var bakın. Bir tane burada kasa var. O çok eski bunlar yalnız. Ben bunlarla bir aralar bir şeyler yapıyordum. Laptopum yokken ben bunu kullanıyordum. Diğer kasalarımızı göstereyim. Tam 3 adet daha kasa var ve bunların hiçbiri bir işe yaramıyor, çalışmıyor. Niye bunlar burada duruyor diye soracak olursanız çünkü atmaya kıyamıyoruz. Tabii mal kıymetli arkadaşlar. Şöyle atılmaz. Neyse. Daha neresi var göstermediğim. Aa, evet videolarda çok fazla değindiğiniz bir yer var. Şöyle göstereyim ben size orayı. İşte şu. Şu su kazanı oluyor. Su deposu mu? Kazanı mı?
Yani nasıl desem size, videolarda bu çıkıyor ya işte, şu gördüğünüz şu aşağısı şu üstü. O binanın su kazanı arkadaşlar. Tam benim yanı başımda duruyor video çekerken. Bazı arkadaşlar duruyor, o ne diyorlar işte oraya. <laughs> Şuradan aşağı bir şey akmış ya, bakın şu musluk. Suyun musluğu böyle aşağı doğru akıyor ya. O bu su deposu olduğu için şöyle önceden burada su bina çok eski bina değil de önceden yaparken bu binayı demişler ki sular mular kesilirse binanın kendi deposu olsun. <clears throat> Su deposu olsun. Bu su deposuyla da ne yapacaklarmış, ne yapıyorlarmış? Binanın suyu kesildiği zaman bu depodan su binadaki dairelere su veriliyormuş. Ama çok eski ve çok uzun süredir kullanılmıyor bu. O yüzden paslanmış. Şimdi bunun buradan kaldırması da zor olduğu için öyle duruyor yanımda. Çok kötü diye bana yorum yapmışlar, orası bilmem ne bilmem ne. Demişler o şey çok kötü, onu kaldır oradan falan demişler. Arkadaşlar diyor genelde. Neyse, daha ne göstereyim ben size? Daha gösterecek bir şey kalmadı. Evet, benim şurada bir pencerem var. Bu pencere benim dışarıya açılan yolum. Bakayım bir daha göstereyim size yolumu. Bu pencere sayesinde ben dışarı bakabiliyorum. Gerçi bir yer daha var ama genelde ben bu camı kullanıyorum işte şurayı. Ondan sonra daha ne var? Bakın burada benim bir sürü sandalyem var. İşte bu. Her an her an bir şey tartabilirim diye burada hazır bir tartımız, terazimiz var arkadaşlar. Şöyle bakın. Hemen şuraya bastırınca bak orası havadaymış. Buraya bakın, buraya bastırınca hop diğeri havaya kalkıyor. Klasik pazarcıların terazisi. Bunun burada ne işi var ben de hiç bilmiyorum. Ay, ay. Onun dışında bakın şunun şurada durması bir kere çok yanlış bence. Şu terazi burada durmamalıydı bence. Bütün ortamı bozmuş çünkü. Bakın orada benim sandalyem. Bir kere ne yapmıştım biliyor musunuz? Okulda, üniversitede ders yaparken ders sunuyordum. Neyse, devam edelim. Aa evet. Her an canımız turşu çekebilir diyerekten arkadaşlar burada turşu depolarımız var. Bunlar benim, evet, arkamda duruyor tam. Biber turşusu ve lahana turşusu. Başka bakayım turşu var mı? Yok. Onun dışında daha ne var? Ne gösterebilirim size? Hiçbir şey gösteremem. Aha. Bir tane misafirimiz geliyor arkadaşlar. Aha. Evet, gel bakalım buraya.
Video mu çekiyoruz?
Evet şekerim, gel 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 gel. Hop. Ne yapıyorsun bakalım?
Ha. İyiyim.
Oh.
<laughs> Hem de üstünle dedim.
Hadi. Hadi hadi sen beni tut kamerayla, sen çek beni hadi. Tut. Beni çekeceksin Emir bak. Ha, kendini çekiyorsun şu an. Hadi şimdi gelin bakalım. Emir onu fazla sallama.
Emirciğim ben burada nereyi göstereyim? Yeri gösteriyorsun Emir.
Şurayı.
Şu an bunu havaya kaldırman lazım. Hadi gel. Senin de şeye bakalım mı? Gel. Bir de benim arkadaşlar odamda bir arı yuvası var. Onu da oda da denmez ya. Burası koskoca bir çatı.
Evet, aşağıda da arıyor var.
Hadi size arılarımızı gösterelim.
Aşağıda da arıyor var.
Akbil düştü ama neyse gel. Emir'cim.
Arkadaşlar beni dinleyin, Görkem'i dinlemeyin.
Heh. Gel Emir'cim. Işığı da suratıma vurunca hiçbir şey göremiyorum.
Seni takip ediyorum.
Gel. Gel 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 gel.
Arkalarına dolan.
Düşme sakın ha.
Düşme.
Öyle karanlık ki burası. Sakın düşeyim deme.
Düşeyim mi?
Hayır hayır düşeyim deme diyorum sana. Nereye gitti bu arı? Aha Emir elim buz gibi lan, çek şu elini sırtımdan. Oho Emir. Şu an geldik arı yuvamıza. Bakın işte orada bir arı yuvamız var.
Nerede?
Gördünüz mü?
Hani?
Hop işte orada.
Göremiyorum. O poşetin içinde mi?
Yaklaşayım mı birazcık daha?
Evet.
Bu evin her zaman bir tarafında bir arı yuvası oluyor. İçinde bal vardır diye ümit ediyorum. Şu an kışın olduğu için açmayacağım. Yazın açmayı düşünüyorum onu. Bir tane de aşağıda var. Bunları açarken de video çekeceğim sizlere. Hop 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 hop. Şu an ne göstereceğim, ne diyeceğimi şaşırdım.
Ay, arılar ne?
Dur Emir'cim. Arılara dokunsak onun içinde arı çıkar mı acaba Emir'cim? Uzun bir çubuk var mı? Dokunalım. Belki arılar varsa dışarı çıkar. Biz de görürüz bu sayede. Sen orada dur Emir'cim. Orada dur, tamam mı şekerim benim? Ben şuna bir tane dokunam da gelem.
Yerinden kıpırdamıyor.
Aa, aa, aa.
Sen beni korkutacaksın mı Görkem?
Hayır tabii ki de hayır.
Niye?
Oo, bir sürü deliği var. Aa, arılar var bunda.
Beni ısırdı mı?
Oh.
Ben kaçıyorum.
Bal da var bunda bakın. Gördünüz mü balı? Arılar yalnız bir saldırsa bana var ya.
<laughs> Ben çıktım. Size arılar pişirsin yesin.
Pişirmesin değil mi? Hop iki tane arımız var orada.
Pişirsin.
Allah'ım. Şu an çok güzel görünüyor değil mi? Arı kovanı var. Kaç kişinin evinde arı kovanı var ha? Kaçınızın evinde arı kovanı var? Isırasım geliyor. Çok iğrenç gözüküyor dışı. Neyse arkadaşlar ben geri geri çıksam iyi olacak. Çünkü korkmaya başladım. Canlı arılar var orada.
Ben kaçıyorum sen.
Emir koşma orada.
Sen orada yesinler.
Hadi geri gidelim. Aha.
Buradayım.
Ah.
Emir çıkma oraya. İn aşağı. Gel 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 gel.
Seninle aynı boyda.
Gel gel tamam gel. Gel. Evet.
Ne ister acaba?
Daha ne gösterecektim ben sizlere? Emir buraya gel. <sighs> Şimdi birazcık da bakın. Burada ben ne yapıyorum? Müzik de dinliyorum arkadaşlar. Şimdi yavaş Emir. İşte Kanki Toş Komando. Efendim.
Aa!
Şu an diskodayım. Emir o açsana şu an. Emir niye kapatıyorsun müziği ya? Of.
Tamam.
Kanka ben şimdi partideyim de seni sonra arayayım. Hadi bye.
Bye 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 bye.
Tamam canım sen geç locaya, ben geliyorum. Hadi görüşürüz bu ara. Neyse. Arada bir alıyorlar beni. Emir'cim duracağım mı artık? Evet arkadaşlar, size son bir maniyle de videoyu bitirmek istiyorum. <clears throat>
Şimdi şarkı dinleyeceğiz.
Sabah kalktım, camı açtım. Elma ağacı çiçek açmış.
Bir şey söyle.
Uyudum.
Sabah
Gözlerim ağrıyordu. Gelmesen de seni çok seviyorum.
Anne
Ne annesi be, ben anne miyim?
karıştırıcı.
Ha canım söyle.
Sabah bizde sabah saat 10'da bizde şarkı olsun.
Heh. Ne şarkısı canım?
Trafik Tayfa şarkısı.
Tamam. Hadi sizi öptüm. Hadi bay bay diyelim Emir'cim arkada. Herkese bay bay de.
Sevgiyle kalın.
Aferin sana. Hadi sevgiyle kalın. Öptüm sizi. Muah.